AKP iktidarı suça ve suçluyu suça özendiriyor. Cezasızlık var. Dolayısıyla genel bir perspektifte AKP bir kitle yaratmak istiyor. Yani bana muhalif olmasın ama istediğini yapsın, istediği suçu işlesin, biz onu görmezden geliriz diyor. Genel anlamıyla bu. İkinci mesele, ne zaman AKP iktidarının oyları düşse birkaç şey oluyor. Ya Erdoğan Türk bayrağı sarılı tabutlarla temas ediyor ya da Türkiye'nin içerisinde her yönden bir kutuplaşma, saldırı iklimi ortaya çıkıyor. Bu çok çarpıcı bir şey. Erdoğan en zor günlerini yaşıyor ve en zor günlerini yaşadığı dönemde biz yaptığı şeyi çok net biliyoruz. O da şu, bir korku iklimi yaratmak. Şimdi bu önemli bir mesele aslında. Erdoğan bu korku iklimini yaratıp sürdürecek mi, sürdürmeyecek mi? Neden bunu söylüyorum? Şimdi birbiri ardına geliyor. Bir gün önce AKP iktidarının ortağı, küçük ortağı MHP ve Ülkü Ocakları Ayyüce Türkeş'in babasını anmasında kendisini ablukaya alıyor. Şimdi bir arda arda gelince ortaya bir şey çıkıyor. Bunun ötesinde evet ben diyor ki yemek kartı için CHP'ye başvurdum. Sonra işte sokağa çağırmasıyla filan Özgür Özel'in daha sinir oldum. Bir kafamda CHP imajı belirdi ve ben kendime hakim olamadım o gün diyor. Peki şu soruyu sormak lazım. CHP yemek kartı vermiyor kendisine. Peki Taksim'de apart otelde kalmasını sağlayacak parayı kim veriyor? Ya birisi yoksuldur, yemek kartı isteyecek kadar yoksuldur, ya da hani apart otelde filan da kalabilecek kadar durumu iyidir. Burada şüphem var. Bunun ötesinde Özgür Özel'in aracı meselesi var. Emniyet.
Evet, ona gelmeden istersen saldırgandan devam edelim. Çünkü aslında bir yandan da Beyoğlu Belediyesi'nden şey aldığı çıktı ortaya, destek aldığı çıktı ortaya. Dolayısıyla yani o kadar da hani yemek kartına muhtaç olacak bir durum yok. Ama eğer ki yani ben hani biliyorsun bana yönelik bir saldırı da olmuştu İstanbul'da Çağlayan'da. Oradaki saldırganın şeyine baktığın zaman hem profil olarak hem şey olarak sonradan söylediklerine baktığında bir prototip var. Yani işte ben kimse beni teşvik etmedi, kimse tahrik etmedi. Ben tek başıma karar verip yaptım. Bu şablon bir açıklama. Sonradan biraz deşince hemen arkasındaki bütün bağlantılar birkaç saat içinde üstelik çıkıyor ortaya. Ve ortaya çıkan şeyler de genellikle aynı oluyor. Yani bir takım devlet emniyet çevreleri, mafya grupları, işte Ve hükümeti korumak üzere devreye girmiş bir takım işte milis güçleri ya da devletin gizli şeyleri, kuvvetleri. Bu Mehmet Ali Ağca'dan tut şeye kadar, o gün Samast'a kadar gördüğümüz profil bu aslında. Ve bu da bu profilin bence çok tipik bir örneği. Yani gözü dönmüş bir katil ve sorduğun zaman Cumhurbaşkanımıza laf ettirmeme, benimkinde de aynısını söylemişti. İşte bu Cumhurbaşkanımıza laf ediyor. Bir tür Cumhurbaşkanına laf edersen başına gelecek budur mesajı veriyorlar alttan alta. Ama Cumhurbaşkanı ne demişti? Onu bir kısaca hatırlayalım mı? Yani bu boşuna olmadı aslında. Ortada ciddi bir tahrik var. Bir ona bakalım, sonra konuşalım.
Kurmadık masa, çalmadık kapı, basmadık düğme, önünde eğilip bükülmedik terör örgütü bırakmamıştı. Ama sonuç ortada. Cumhurbaşkanı olacaktı. Şaibeli bir şekilde tarih oldu. Şimdi ne kapısını çalan ne de halini hatırını soran var.
Kılıçdaroğlu'ndan bahsediyor.
Bunun nefesi 2028'e kadar yetecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz. Eskiler keçiyi yardan uçuran bir tutam otmuş derler. Bakalım Cumhurbaşkanlığı hevesi yolunda daha kaç CHP'li siyaset girdabında telef olup gidecek.
Yani daha birkaç gün oldu bu konuşma, değil mi? Yani şimdi telef olmayı hayvanlar için kullanıyoruz, biliyoruz ki. Ya bir gerçekten Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı ülke için bir güvenlik sorunu haline geldi. Yani açıkça tahrik var bu konuşmada. Yani burada bu bir saldırın emri. Daha kaç kişi telef olacak? Daha önce Meral Akşener'e söyledi değil mi? Yani dur bakalım daha başınıza neler gelecek diye. Ve Kılıçdaroğlu'na saldırıda da aynı şekilde. Ya burada ağır bir tahrik var. Dolayısıyla hani biz saldırganın ailesini, saldırganın geçmişini falan araştırıyoruz ama hakikaten burada saldırıyı motive eden siyasi güce bakmak lazım. O güç bu dili konuştuğu sürece hiçbir saldırıya şaşmamak lazım. Yani bu bir yorum falan değil, bu bir saldırın emri. Bu bir talimat ve en üst düzeyde verilmiş bir talimat. Şimdi sen daha dur bakalım kaçı telef olacak dersen orada zaten belki şeye gönüllü olacak bir sürü bu tür tetikçi bulman çok kolay. Ve zaten 16 yıl yatmış, bir kaybedeceği bir şey yok. Belki verilecek güvencelerle cebine 3-5 kuruş para koyduğun zaman bu insanlar adam öldürmeye hazır ve orada gerçekten yumruk yerine pekala silah kullanabilirdi. Belki de hani bir adım sonrası için bir mesaj vermeye çalıştılar. Ve CHP de o mesajı aldı. Bakalım şimdi oradan ne tepki gelecek. Sen başka bir şey söylüyordun güvenlik Korumayla ilgili.
Ya şimdi siyasetin dili gerçekten söylediğin gibi toplum belirliyor. Yani siyaset bir şey emrediyor. Bu AKP iktidarıyla böyle katlanarak başka bir boyuta geldi. Bu ayrı bir şey. Ama burada kamu görevlileriyle bağ gördüğümüz anda işte sıkıntı var demek. Yani
Aynen.
somutluk buradan çok tehlikeli bir boyuta geliyor. O da nedir? Özgür Özel'in aracı neden AKP'nin otoparkına alınmadı sorusu. Aracın alınmaması talimatını İl Emniyet Müdür Yardımcısı veriyor, Murat Özbek. Emniyet bunu yalanlıyor. Fakat şuna ikna edemiyorlar. Bu bilgiyi Cumhuriyet Halk Partisi valilikten alıyor. Şimdi bu da ayrı bir şey. Yani devlet kurumları arasında da çeşitli mekanizmaların çeşitli programları var. Bu da çok tehlikeli bir şey. Yani Türkiye açısından çok tehlikeli bir şey. Evet, emniyet yalanlıyor ama Cumhuriyet Halk Partisi bilgiyi valilikten alıyor. Bu arada biz bu devlet kurumları arasındaki kopukluğu İçişleri Bakanı ve Adalet Bakanı arasında da görüyoruz. Ne yazık ki İçişleri Bakanı olduğu gibi her şeyi aktarıyor. Yani hani bir tarafsız gazeteci gözüyle. Fakat Adalet Bakanı başka bir şey yapıyor. Diyor ki evet 2004'te iki kez müebbet hapis cezası ve sürekli hapis cezalarına çarptırılmıştır. 16 yıl kalmıştır. 2020'de şartlı tahliye edilmiştir. 2005 yılında diyor AKP iktidarları döneminde yapılan köklü reformlarla Türk Ceza Kanunu ve Ceza İnfaz Kanunu tamamen değişmiştir. Bu suç önceden işlenmiştir diyor. Bu değişiklik yapılmadan. Ya 22 yıldır Türkiye'yi siz yönetiyorsunuz diye sorarlar. Bu ayrı mesele. Ama bir taraftan da şunu sorarlar. Yani İçişleri Bakanlığı ile Adalet Bakanlığı'nın sanki böyle birbirleri arasında da fark var. Hani biri kendini temize çekmeye çalışırken diğeri meseleyi olduğu gibi veriyor. Tabii şu da hani bu konuda somut bir şey söylemek çok olanaklı değil ama Özgür Özel'in son zamanlardaki çıkışlarının bu saldırıda etkili olduğu da muhakkak. Yani bir taraftan Ekrem İmamoğlu'nun cezaevine konulmasından sonra sokağın hareketlenmesi, toplum ve CHP'nin böyle karşılıklı bir işbirliğiyle, adeta spontan bir işbirliğiyle bir bu ve ikincisi de birazdan konuşacağımız Kıbrıs meselesi odaklı Özgür Özel'in Çok önemli ifadeleri tekrar gündeme getirmesi.
Evet.
Üstelik de tam Fahrettin Altun tarafından gazetecilere ayar verilirken. Yani bundan vazgeçmez demesi.
Geleceğiz.
Şimdi ama başka bir şey daha oluyor. Anladığımız kadarıyla AKP iktidarı o normalleşme günlerini özledi. İstediği gibi at koşturan.
Doğru.
Acaba Özgür Özel'e yani o günler güzeldi mesajı mı veriliyorlar? Bunun da değerlendirilmesi gerekiyor.
Ben de son birkaç şey daha söylemek isterim. Bir defa yani destek al diyor belediyeden belli ki. Yani Beyoğlu Belediyesi'nden. Ve bu kadar cezasızlık meselesinin altını çizdin. Hakikaten önemli. Çünkü burada en büyük mesele bir iktidardan destek görmesi, ikincisi bunun devamı olarak ve aslında aynı şey bir cezasızlık politikasıyla bu insanların adeta ödüllendirilmeleri. Türkiye'nin en avantajlı meslek grubu katiller gibi oldu. Yani o kadar teşvik edilen, o kadar eli tutulan, alkışlanan, kahraman ilan edilen insanlar ki bunlar. Bir de şunu çekinerek, üzülerek söyleyeceğim ama Türkiye'de hiçbir katliamın, hiçbir suikastın, hiçbir cinayetin arkasında devletin çıkmadığı olmadı belki ya. Yani bunca yıl baktığımız, yani Maraş'tan Çorum'a, Sivas'a kadar uzanan bütün katliamların arkasında devlet izi çıktığı gibi Turgut Özal suikastından Uğur Mumcu cinayetine kadar, Hrant Dink'e kadar baktığım bütün cinayetlerden de aynı şekilde devlet içindeki odaklar çıkıyor. Yani bu nasıl utanç verici, ne korkunç bir şeydir aslında bir devlet için. O yüzden de şimdi yani ben bağımsız hareket ettim, elim refleks olarak gitti, bir anda kendimi tutamadım. Bütün bunlara inanmamız için hiçbir tarihsel gerekçe yok. Tersine inanmamız için de yüzlerce örnek var ortada. O yüzden hiçbirini kale almamak lazım. Dediğin gibi otoparka izin verilmemesi mesela başlı başına bir olayda bir komplo şeyini ortaya koyuyor. Ben de birkaç güvenlik yetkilisiyle konuştum. Onlara videoları izlettim. Dediler ki açık, yani bu böyle açık alana girerken çıkarken de yani çok net bir şekilde yapılması gereken direkt arabaya en yakın mesafe ve en tenha yer neresiyse oraya götürülmesi gerekirdi. Oradan çıkarılması bir tür hani bu tür bir riski alenen aldığını gösteriyor. Bir de şunu söylemek lazım. Yani bu gençler vurgusu önemli. Sen de altını çizdin. Yani gençleri sokağa çağırmasının iktidar cenahında ciddi bir şey yarattığını biliyorduk. Sıkıntı yarattığını ve onun işte burada belirtiliyor olması da çok net bir bilgi veriyor bize. Yani gençleri sokağa çağırmak bir şekilde cezalandırılması gereken bir eylemdi.
Evet.
Ve tam üstüne aslında bilmiyorum, Özgür Özel'in tavrını ben biraz tartışılır buldum. Çünkü çok üstüne gitmemeye ve üstünü kapatmaya dönük bir şey gösterdi. Bir tür hani cenazeyi gölgelemeyelim diye yaptı onu galiba ama Erdoğan'dan aldığı telefondan sonra bu telef meselesini falan hiç gündeme getirmeden olayı kapatma yönüne gitti. Ama daha önemli yaptığı bir şey bence bu sefer gençlerle buluşacak. Çarşamba günü 20.30 zannediyorum Beyazıt Meydanı'na çağırdı. Şimdi 6 Mayıs Deniz Gezmiş anması var yarın. O meydan Deniz Gezmiş adıyla da bilinen bir meydan ve daha sonra tabii bütün bu gençlik isyanının başladığı yer aslında İmamoğlu'nun tutuklanmasından sonra. Şimdi orada yeniden gençlerle buluşacak Özgür Özel. O açıdan da anlamlı. Tam böyle bir çağrıyla çakışan bir noktada gençleri sokağa çağırdığı için cezalandırmak istedim diyen bir katilin ifadesi elbette bize çok şey söylüyor.
Evet, yani Özgür Özel'in de aman öyle olsun durmayacağını gösteriyor. Çünkü bundan sonra duran gerçekten siyaseten başka bir yere savrulur. Erdoğan da buna dahildir. Bu konuya ilişkin, bu saldırıya ilişkin son bir şey söyleyeyim. Bu çok tabii çelişkili bir şey. Yani Erdoğan'a böyle bir saldırı planlanmış mı şimdiye kadar? Planlanma olanağı var mı? Ya da şunu ifade edelim. Kimse bunu aklından geçirmeye cüret edebilmiş mi? Bunların cevabı da ayrıca çok önemlidir. Bir yandan da tabii Erdoğan'ın koruma ordusu, koruma kalkanına bakıp hani sanki burada korunacak bir can var havasında bulunmakta ayrı bir teferruattır bununla ilgili.